Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir favoriler videosu çekmek istedim.
Bıraktığımdan
Beri birçok ürünüm değişti ve yeni ürünler e, tanıma fırsatım oldu. Ben de bunları size göstermek istiyorum. Sizi sıkmadan da hemen başlamak istiyorum. Öncelikle ülkemize yeni gelen ve benim çok sevdiğim bir concealer'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorum ki bunu çoğunuz merak ediyordunuz. Ülkemize de geldi ama sanırım e, tüm renklere gelmedi. Bendeki e, Fair olanı hakkında şunu söylemek istiyorum.
bu ürün
Kesinlikle kapatıcılığı oldukça yüksek. Yani bir fondöten ayarında diyebilirim. Hatta ben çoğu günler bunu göz altlarım için kullanmıyorum. Göz altlarımda bir sıkıntı olmadığı için genelde ben bunu e, akne, sivilce lekelerimin üstüne falan sürüyorum. Oldukça da başarılı ve uygun fiyatlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri ise bunu çoğunuz gördüğünüzde <laughs> yüksek ihtimal benim gibi güleceksiniz.
düşünüyorum.
Çünkü YouTube'a başladığımda bunu ne kadar çok sevdiğimi size söylemiştim. Uygun fiyatlı, benim tek sevdiğim B B krem olabilir kendisi. Kapatıcılığı ne kadar düşük olsa da yağlı ciltler için harika bir ürün olduğunu düşünüyorum. Çabucak da bulabileceğiniz bir ürün. Bir diğeri ise daha bu yaz tanıştığım ve artık devamlı alacağım. Hem güneş kremim hem de baz olarak kullandığım Avena markasına ait bu güneş kremi. Benim cildim çok çabuk akneye meyilli ve sivilceye çok meyilli olduğu için devamlı bir güneş kremi arayışı içindeydim. Aradığımı da kesinlikle buldum. Oldukça da bereketli bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri ise çoğumuzun vazgeçemeyeceği aydınlatıcılar. M A C'in oldukça meşhur olan ve herkeste görebileceğiniz Soft and Gentle isimli bu aydınlatıcısı. Ben günlük hayatta çok makyaj yapmadığım için e, aydınlatıcılara çok yer veremiyorum. Ama yapacağım zaman kesinlikle kullandığım e, ürün bu. Yani bir tane olsun, güzel bir şey olsun diyorsanız buna şans vermelisiniz. Bence tüm cilt tiplerine de uyabilecek bir aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri ise bu Yves Rocher markasına ait lip balm. Ben e, cildim ne kadar yağlı olmasına rağmen dudaklarımda bir o kadar kuruyor ve mat rujlar, likit mat rujlar kullanmakta bayağı güçlük çekiyorum. İlk önce dudaklarımı bununla hazırlıyorum. Kesinlikle şans verilmesi gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Yolunuz düşerse bence buna bir bakın. Hatta indirimde üç dört T L gibi de bir şeye düşüyor. Bir diğeri ise Sleek markasına ait indirimden almış olduğum kaş kiti. Bilmem dikkatinizi çektim ama benim kaşlarımda bayağı bir dökülme mevcut. Yani bu bende lise zamanımdan beri var ve geçmeyen bir şey ne yazık ki. O yüzden kaşlarım biraz problemli. Ben de problemli olan yerlere Sleek markasına ait bu kaş kitini kullanıyorum. Bendeki light olanı indirime girince de yirmi lira gibi bir şeye düşüyor sanırım. Ve bir diğeri ise bu Artnet markasına ait karıştırma fırçası. Bu M A C'te bir fırçaya muadil gösteriliyor. Ben defalarca yıkadım. Herhangi bir dökülme söz konusu olmadı. Bu arada birazcık kirli, özür diliyorum onun için. Oldukça başarılı. Sanırım gratislerde var ve fiyatı beş on T L gibi bir şey olmalı. Geçiyorum bir diğerine. Aslında bu ürün hakkında konuşulacak çok şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önce Bioderma'nın e, makyaj temizleme solüsyonunu, yani suyunu kullanıyordum. Ama fiyatı oldukça yüksek olduğu için e, farklı muadillere ve daha uygun fiyatlı ürünlere yönelmeye çalıştım. O da bunlardan biri oldu.
Aslında bu normal ciltler için, yani her cilt tipine giden, bir de bunun yeşil kapaklısı var. Yeşil kapaklısı olanı da yağlı ciltler içinmiş. Ben onu kullandım, hiç sevmedim. O yüzden pembe kapaklıya geri döndüm. Ve bu kaçıncı bilmiyorum. Her yerde de bulabileceğiniz bir ürün. Gayet de başarılı. Makyajı çok güzel çıkartıyor.
Ve geçiyor.
Geçiyorum son favori ürünüme. Makyaj koleksiyonum e, videosunda size göstermiştim. üç tane M A C rujum var diye. Ben de bunların içinden e, çok sevdiğim bu ruju size göstermek istedim.
Diye.
Çünkü bütün bir kış bunu kullanacağım gibi duruyor. M A C'in Satin Retro isimli bu ruju kesinlikle harika. Bence sarışınlara da, esmerlere de, kumrallara da çok iyi gidebilecek bir ruj olduğunu düşünüyorum. Yapısı gayet güzel.
Güzel.
Altına bir lip balmla daha başarılı ve daha uzun süre dudaklarınızda duracağını düşünüyorum. Benim uzun zamandır favori olan ürünlerim bunlardı ve uzun bir sürede bunlar olacak gibi duruyor.
Benim.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Eğer ürünlerle ilgili merak ettiğiniz sorular olursa bana Snapchat'ten ve Instagram hesabımdan sorularınızı yöneltebilirsiniz ya da aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum ve hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.